Merhaba, bugün bahtına benim mutfaktan bonibonlu kurabiye çıktı. Evde çocuklarınızla eğlenerek yapabileceğiniz kolay, cici bir kurabiye. Hemen malzemeleri sayıyorum. iki su bardağı un, bir buçuk su bardağı nişasta, bir su bardağı şeker, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu, yüz yirmi beş gram margarin, iki yumurta ve iki paket de bonibon kullandım malzeme olarak. Öncelikle yoğurma kabıma margarin, şeker ve iki yumurtayı alıp güzelce karıştırdım. Kurabiyenin ilk aşamasından itibaren çocukları olaya dahil edebilirsiniz. Hamurumuz çok kolay toparlanan bir hamur. Diledikleri gibi kolayca yoğurabileceklerdir ve eminim çok eğleneceklerdir yoğururken. Ben çocuklar okuldayken onlara sürpriz olarak hazırladım kurabiyeleri ama evde olsalardı eminim şu an onların ellerini görüyor olurdunuz. Bir paket şekerli vanilini de ekledim ve güzelce karıştırmaya devam ettim. Bir buçuk su bardağı nişastayı da ekledim. Bir paket kabartma tozunu ve iki su bardağı unu da ekleyip yoğurdum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Hamurumdan ufak bezeler aldım. Tezgahımın üzerinde yarım santim kalınlığında olacak şekilde oklavayla açtım. Çocuklar oyun hamuruna benzettikleri için bu aşamaya da bayılıyorlar. Ben çiçekli ve kelebekli kalıp kullandım. Siz dilediğiniz herhangi bir kalıpla şekillendirebilirsiniz kurabiyeleri. Şekillerinin bozulmaması için önce kenardaki fazlalıkları aldım.
Tezgahtan kolay ayrılması için küçük bir aparat kullandım. Siz dilerseniz spatula ile de yapabilirsiniz. Bakın yarım santim kalınlığında şekilleri bozulmadan aldım ve fırın tepsisine yerleştiriyorum kurabiyelerimi. Tekrar açılışını göstermek istiyorum. Hamurda ufak tefek dağılmalar olabilir. Sorun etmeyin. Hemen birbirine yapışacaktır zaten siz açtıkça. Kolayca açılacak ve pratik bir şekilde kalıplarla kesilerek kurabiyelerimiz hazır olacaktır. Geldik süsleme aşamasına. Ben bonibon kullandım. Siz dilediğiniz herhangi bir malzemeyle süslemeyi yapabilirsiniz. Eğer süslemeyi çocuklara bırakacaksanız bol bol malzeme verin. Çünkü ya yiyeceklerdir, malzeme kalmayacaktır ya da hepsini üzerine koymak isteyeceklerdir. yüz yetmiş beş derece fırında üzerleri çatlayıncaya dek on on beş dakika kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Miniklere süt, büyüklere kahve yanında ikram edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.